Merhaba, merhaba arkadaşlar. Biz ne yaptık? Hazal buraya gel. Evet, bugün biz Anıtkabir'e geldik. Hayal Selis'le birlikte geziyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Hayal Selis'le Hazal Belis çok mutlu. Bakın ortalığa bakın, ne kadar kalabalık. Bugün atasını ziyarete gelen yüz binlerce insan var. Her yer böyle gördüğünüz gibi insan dolu. Çok kalabalık. Biz de şimdi Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aşkım Anıtkabir'e geldik. Yere yatmayın, yere yatmayın. Hadi kalkın. Hayal Selis'le Hazal Belis çok şımardı. Hadi gelin gidelim. Evet, böyle görüyorsunuz. Anıtkabir'e geldik bugün. Hayal Selis'le Hazal Belis'i Anıtkabir'de gezdirelim. Evet, bir bakalım aşkım. Bakın ne kadar güzel değil mi? Türk bayrağını da asmışlar. Evet, kocaman bir bayrak var. <clears throat> Çok güzelmiş. Çok güzel. Biz şimdi gidiyoruz, oraya gezeceğiz. Sizlere de gösterelim. Belki çok uzakta olanlarınız vardır, gelemeyenler. Sizler de görün. Evet, bakın arkadaşlar. Evet. Çok güzelmiş. Gel kardeşinin elini tut.
İçeri giriyoruz.
Hazal'ın elini tut. Evet. Kardeşinin elini bırakma, geldik.
Nereye girdik?
Burası aşkım Anıtkabir'in mozole bölümü. Mozoleye geldik. Burada şimdi elimi bırakmıyorsun. Çok kalabalık görüyorsun değil mi? Herkes gelmiş. Bir sürü insanlar gelmiş. Hazal elini tut. Evet, mozolenin içi. Üstünü de görüyorsunuz. Tavan kısmında hepsinin altın işlemelerle yapıldığı söyleniyor. Çok güzel. Evet. Sen geldin mi aşkım?
Bakın.
Bakın.
Orada neler?
Evet aşkım bak. Altından yapmışlar. Çok güzelmiş.
Bakalım.
Evet, böyle mozolenin olduğu yere de geldik. Çok kalabalık görüyorsunuz.
Evet. Gördün mü aşkım? Bak hep çiçekleri koymuşlar oraya.
Gördün mü? Hiçbir şey izin vermiyorsun Sera. Gerçekten üzülüyorum şu an.
Siz gördün mü aşkım bak? Hep çiçekleri koymuşlar oraya bir sürü. Türk bayrağı var, çiçekler var. Efendim aşkım. Tamam aşkım, dışarıya çıkalım, alırız sana.
Ama ben de bayrak istiyorum elime. Bir ama iki tane, bir tane çiçek, bir tane de bayrak.
Bayrak da mı istiyorsun? Tamam kızım, çıkalım. Tamam aşkım. Evet, nöbet değişimine de denk geldik ama şuradan, evet şöyle.
Geçemiyorum. Hayatım şey var, polis var.
Evet, askerlerin nöbet değişimine denk geldik. Kaldık. Evet, daha yukarıdan çekemedik.
E göremiyor, tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi askerlerin nöbet değişimine de denk geldik.
Asker değişimi. Allah'ım.
Şimdi buradaki askerler de nöbet yerine gidecekler.
Nerede babalar be baba?
Buluruz şimdi denk gelince. Beğendin mi? Bak bir tanesi senin hemşerin çıktı bak, Balıkesir hemşerin gidiyor.
Üşümemeli baba.
Evet, bitti.
Seçim nerede?
Evet, Hayal Selis de annesi nerede bilmiyorum, görüyorsunuz çok kalabalık. Burada bekleyelim bakalım, gelirler. Hayal Selis'i arayalım biraz da. Hazal Belis. Ablan nerede? Hazal. Ablan nerede aşkım? He, hadi ablayı bulalım. Gel, elini bırakma, elini tut. Aa, geliyor. Annesi almış Hayal Selis'i, geliyor. Hayal Selis. Koşa koşa geldi.
Bak düşüyordu.
Gel aşkım.
Askerler bizim önümüzden geçti değil mi Yasemin?
Askerleri gördün değil mi aşkım? Nasıldı? Çok mu güzeldi? Evet, arkadaşlarına da gösterelim mi? Evet aşkım. Ben hepsi, hepsini çektim onların videoyu, arkadaşlarına çektim. Şimdi de ne yapalım biliyor musun? Aslanlı yol var. Aslanlı yola gidelim mi Hayal Selis?
Olur.
Evet, gidelim, aslanlarımızı görelim aslanlı yolda.
Vallahi.
Tamam. Bak evet. Anıtkabir çok güzel gözüküyor. Efendim aşkım. Evet aşkım, aslanlar var. Aslanlı yola gidiyoruz. Aslanları göreceğiz. Şöyle şuraya geçseniz anne. Şuraya geçin, alın çocukları, şöyle videoya alayım sizi de. Şöyle mozoleye karşı. Evet, Hayal Selis size el sallıyor çocuklar. Heh, Hazal Belis de geldi. Bay bay. <laughs> Tamam, çok güzel oldu. Hadi gelin aşkım. Hadi gelin gidelim. Hayal Selis, Aslanlı yola da geldik aşkım. Bak burası da çok kalabalık. Hala daha buradan akın akın insanlar geliyor. Çok kalabalık. Burada bak bir sürü aslan heykeli var.
Gel. Hoppa. Gel aşkım. Bak görüyor musun? Evet, taşların arasında hep çimler var. Çok güzel olmuş değil mi aşkım? Çok güzelmiş ya. Tık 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 tık. Gel. Evet. Bak burada ne var aşkım? Bak kocaman bir aslan var. Gel.
Çek şimdi yukarı. Ondan. Ha, bu tarafa geçin diyor.
Hayal Selis gel. Aslanın yanına geç, seni aslanla çekeyim. Arkadaşlarına el salla orada aslanın yanından. Gel gel gel, asker abilerin geliyor. Gel böyle. Gel aşkım. Bak buradan asker abiler geliyor. Gel böyle. Gel aşkım. Gel böyle. Heh, bak asker abilerin gidiyor yine, gördün mü? Evet, asker abilerin aslanların yanından gidiyorlar. El salla aşkım asker abilerine. Bay bay. Tamam, hadi gel şimdi gel. Hazal bak aslan var.
Hadi oturun önüne fotoğrafınızı çekelim.
Hadi çıkın aslanın yanına.
Burada bekleyelim.
Pis aşkım ama o. Öyle yerde bulduğun şeyleri alma eline lütfen.
Bırak onu.
Hadi çık. Gel sen de bu taraf, bu yanına otur. Bak Hazal gibi böyle yanına otur. Gel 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 gel. Evet, çok güzel oldu.
Ver, bir müsaade eder misin?
Evet aşkım, aslana bindiler.
Beni yiyecek.
Tamam.
Bana bakar mısın Hayal Selis?
Anne resmini çekiyor aşkım, gel.
Resmini çekeceğim ya. Bir otur. Çimlere basmak yasak. Çimlere basma.
Aslan evet.
Bana bakın anneciğim.
Hadi Hazal önüne otur.
Hazal. Hadi otur bana bak.
Hayal aşağı in. Hayal aşağı in. Aşağı in aşkım. Kızım. Heh. Tamam. Hadi gel.
Hadi bana bakın. Hazal Belis.
Hadi. Bir poz verin aşkım, aferin. Tamam.
Arkadaşlar bakın.
Evet bak çiçekler de varmış. Çok güzel çiçeklermiş. Hadi inin yürüyelim. Gelin.
Bakın arkadaşlar.
Evet, çimlere basmak yasak ama sen de çimlere basıyorsun aşkım. Hem çimlere basmak yasak diyorsun. Hadi kokla aşkım gülü. Tamam hadi gel. Hadi bakalım.
Abi, Ankara abilerim.
Hazal Belis gidiyoruz. Hazal Belis aslanı çok sevdi, ayrılmıyor.
Gel.
Sen çok mu sevdin aslanı? Hadi gel.
Ben de
Hazal orada durun da bir resminizi çek.
Çektik anne. Hadi.
Ya hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Bak başka insanlar da fotoğraf çektirecek.
Hadi gel.
Gelin. Gel.
Gel kızım.
Gel anneciğim.
Çabuk annenin elini tut. Bak şurada en başta da mozoleler vardı. Onlara da bakalım. Heykeller de var. Evet. Evet arkadaşlar bakın Aslanlı yolun başlangıcına geldik. Görüyorsunuz. Evet bak burada üç tane Türk kadını var. Burada da üç tane Türk erkeği var. Görüyorsunuz birisi asker kıyafetli, birisi eğitimi temsilen elinde kitap var. Öğretmen. Arkadaki de köylü olarak ya da tabii çoban olarak gösterilmiş ülkeyi kuranlar. Görüyorsunuz. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Burada da kadınlarımızı görüyorsunuz. Hep beraber düşmanlara karşı savaşarak, içerideki dışarıdaki hainlere karşı savaşarak Cumhuriyeti kurduk. Ne oldu aşkım? Asker abim mi orada? Gel. Evet. Hayal Selis asker abisini gördü. Şöyle dur aşkım, asker abinin yanına gitme. Biraz daha git. Ben şöyle sizin şey yapayım. Evet. Hayal Selis asker abisini gördü.
Az önce değiştirmeydi, evet.
Evet. Hadi gidiyoruz. Gel bakalım.
Ne var Gönül abla orada?
Bakın arkadaşlar.
Evet bakın arkadaşlar. Geldik. Anıtkabir'de aslında birçok müze daha var. Birçok gezmemiz, görmemiz gereken yerler var. Özellikle Birinci Kurtuluş Savaşı mücadelesinde olan cephelerin şeylerini gösterdi. Bunlara yalnız bugün çok kalabalık olduğu için bugün gidemeyeceğiz. Başka zaman olduğunda geleceğiz ve efendim aşkım. Evet bakın heh, orada da bir asker var. Evet orada da bir asker var. Onlar da nöbet tutuyor. Daha sonra yine geliriz. O zaman geldiğimizde geniş geniş bütün savaş müzelerinin hepsini gösteririz. Bugünlük bu kadar. Hadi arkadaşlarına bay bay yap kızım. Hadi. Hazal Belis, sen de bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. Abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın da diyelim aşkım. Ha, tamam.